Merhaba arkadaşlar. Biz Yıldızları kanalımın değerli izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cetenliğe sevilen imaneti başarılı sevilen oyuncularından sizlere özel yepyeni kareleri topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini dinleyip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yeşil varsanız değerli izleyicilerim her zaman bizimle kalın. Ve arkadaşlar. Hoşçakalın.